HomekoWorld serverında oynayarak Yamaha R25 alıyorum serisinin 47. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Evet, ben iyiyim. Sizler de iyisinizdir diye düşünüyorum. Kazanç tablomuzdan başlamak istiyorum. Direkt Ko satışa geçelim. En son nerede kaldık hiç bilmiyorum ama şöyle zaten ayın 25'indeyiz. Daha bir hafta kalmış. Daha para kazanır mıyız bilmiyorum. Belki kazanabiliriz. Ama aylık kazancımız 14.418 TL oldu. Bence bu kazanç güzel efendim yani. Ben memnunum şu anki kazancımdan. Daha da olabilir mi? Onun üzerine çalışabiliriz. Şöyle bir altın verilerini de bir yenileyelim efendim. 28 gram altın. Şu anda altın almıyorum. 28 gramla sabitledim. Yakındır. 1,5-2 ay içerisinde büyük bir ihtimal Yamaha R25'i alıyorum efendim. Çünkü neden? Normalde de çalıştığım için para var. Para geliyor. Bekletmek istemiyorum R25'i. R25'i alalım. R25 için ne kadar kazandığımı belirtirim ben. Şu kadar oyundan ekledim. Şu kadar kendim verdim. İkinci serimize geçeriz. İkinci serimizde de 100 fidan ağaç dikmek olacak. Onu geciktirmeyelim. 100 fidandan sonra da bir tane masaüstü set toplayacağım kendime. Yayıncı seti. Onu da toplamak istiyorum. Yani çünkü artık laptop'tan yapıyorum. Set yok, bir şey yok. Hoşuma gitmiyor artık. Biraz daha kalite olur belki. Total 142.000 TL. Altın. Kâra bak, 32.000 TL kar. Altın verileri kaçtı? 4445. Bu biraz daha artar. Biraz daha artsın ya. Artsın artsın. Güzel ya. Baksana belki 150.000 TL oyundan şey yapacağım. Olabilir yani. Neden olmasın? Baktık artık aylık kazancımız yani hedefi de şu an 10K ya. Sonraki ayda bakarım 10K'dan fazla ise, sonraki ayda 10K'dan fazla ise onu biraz daha artırabilirim yani. 15'e çekerim. Olmadı. Tamam, buraya geçelim efendim. Şimdi nereye geçiyoruz? Content, içerik, update güncellemesi var. Bir oraya geçelim. Oraya da bakalım efendim. Üzülerek söylemek gerekiyor bu konuyu artık bu saatten sonra. Son akademi geldi arkadaşlar. Son artık The Last Dance, Son Dans akademi tarihi belirlenmiş. Artık bu Content Update içerik güncellemesi. Bundan sonra daha Content Update içerik güncellemesi gelmeyecek. Hotfix güncelleme, ara güncellemeler gelecek efendim. 12 Eylül'de, 12 Eylül Cuma günü akademi var. Son akademi. Legend Vitalis birleşiyor. 10. akademi 12 Eylül Cuma Legend Vitalis birleşimi 17 Eylül Çarşamba. 17'sinde arkadaşlar artık Legend diye bir şey olmayacak. 17'sinden önce Legend'daki karakterlerimizin de bankadaki slave'leri, onları da aynı akademide ne yapıyorsak aynı o şekilde karlarımızı hazırlamamız gerekiyor efendim. 17'sinde. Yoksa Vitalis'e geçmez itemleriniz yanar gider söyleyeyim. Akademi diyor Vitalis'in birleşim sunucusuna aktarımı 22 Eylül Pazartesi olacak. Efsane sunucu 14. yılında. 14 yıl maşallah. 8 vs 8 turnuvaları 3 Eylül'de başlıyor. 6 Eylül Cumartesi günü sonlanıyor. Okçu, Warrior, Mage, Asas. Ve şunu şöyle belirteyim bu durumda. Şimdi bu yayınlarda AB çekilişi var. Bir de ayrıyetten kod. Ben kodları falan girmiyordum. Artık bundan sonra kodları da girmeye başladım. Geçenki yayında 900 AB 9 tane kod tıkladım. Onu nasıl yaptım söyleyeyim. Onu da söylüyorum arkadaşlar. Kopyala yapıştır şeklinde yaptığım zaman daha hızlı bir şekilde ilerlediğimi fark ettim. Hatta Excel'e geçirdim şeyi, kodu. Excel'den hemen alt tab yaptım hızlı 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 ama elim çok, yani bileğim var ya, çat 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 yapasıya kadar ağrıdı. Yani sürekli peş peşe atıyorlar. Tek tek aslında o kadar ağrımayacak. Ama 3 tane atıyor peş peşe olmuyor. Yani 9 tane kıtladım. Yani sizler de kıtlayabilirsiniz. O kodları değerlendirin. Ben alamıyorum diye saldıydım normalde. Bir tane bakıyorum alamıyorum salıyorum. Polemik sunucusu aktif edildi. Eşit bir şekilde vs atabileceğiniz polemik sunucumuz aktif edildi. Bu şey gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Herkes eşit. Sadece bunda ne olacak? Artık makrosu, bileği iyi olan kazanacak. İtem farkı yok ne de olsa. Full push hediyesi sizlerle şu an, evet. Come to 44, homekoworld 9 Legend genel güncellemeler. Birleşime özel, her zaman birleşimden sonra takı nasıl etkinliği oluyor. Saat 9'da başlıyor. Holy Armor'lar aktif edildi artık. Holy setler geliyor. Holy'ler geldi. Karus Human. Evet, silahların falan görünüşlerini gösteriyorlar. Şu an Garges Bow çok güzel ya. Yeni Collection Race kutuları sizlerle. Garges Weapon Chest var. Dark Knight Armor Chest var. Boost Imperial Armor Chest. Bifrost Accessory Chest. Garges Dagger artı 1. Garges'ler artı 1 atıyor. İyi. PQS mi var? PQS varsa bunu atar bak. Bize bunu atar. Yani çoğunlukla bunu atacak. Ben size söyleyeyim. Garges'leri koymuş ama QS koymuş ya. Dev birleşim çekilişi sizlerle. Ödüllü yeni etkinlik. Yine burada mısın sen? Nimet abla. Yeni bosslar sizlerle. Yeni bosslar aktif edildi. 999 adet Spellstone kırdırma. Sadece bir tane kırdırabildim. İkincisi gelmedi. Zaten şunu yapacaktım ben. Birleştirip daha olmadı.
Droplar Ararat Ring 1, Pontus Ring 1, Taurus Ring 1. Bak güzelmiş. Drop'u da güzel yani. O Shadow Piece de %18. Bayağı da azmış. Az ki yine. Ben daha fazla zannettim bunu. %10, %15, %18 azmış. Bir şey çıkmaz yine bir şey. Web site panel geliştirmeleri. Artık bak bu güncellemeler hep stabil abi. Şimdi yeni şeyler geldi. Web site güncellemeleri bayağı oldu. Güzel olmuş. Ben beğendim. Karakter log sistemi var. Bu sistemin aktif olmasıyla birlikte karakterinizde yapılan log işlemlerini upgrade, trade, pazar, item kırma, NPC item satışı ve benzeri görebileceksiniz. En son sen ne yapmışsın, ne etmişsin göreceksin. Gayet güzel. Belki çarına başkası girmiş olabilir. <laughs> Canlı etkinlik takvim sistemi, rehber sistemi. Gayet güzel. Ha, bunu beğendim. Bakıyorduk forumlara, tek tek bakıyorduk. Bak Avatar Craft direkt buradan bak. O bayağı iyi olmuş. Lan var ya homekoworld çalışıyor ya. Corona NPC'si aktif değilim. Ne ara yapıyorlar bunları bir de? Arka planda çalışan ekip bayağı var demek ki. Evet arkadaşlar, bitti. Yani güncelleme gayet güzel. Ben beğendim güncellemeleri. Sizler de beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Zaten Legend'ın da ömrü bitmek üzere, şey kalmadı. Sayılı günler hızlı geçiyor arkadaşlar. Değerlendirin. Oynayarak değerlendirin. Güzel güzel vakit harcayın. Para kazanın. Evet arkadaşlar, kutularımızı kıralım. 4 tane Imperial var. 32 tane de bundan var. Şu upgrade'lerimizi bir yapalım. 2'ye geçmek istiyorum. Daha demin 1'de hiçbir tane item geçiremedim.
But it was never up to us. I feel like I've lost my love for you. For you. For lightning strikes, and it hits me every time. Couldn't run, I tried. So do it one more time. I don't wanna free fall, dancing in your call. I die just to know what's on your mind. It's been me and you for so long, under your control.
6 tane 7 geçirdik. 3 tane 7 atalım hızlı gene.
Will you hold me?
Hızlı gene atınca geçiyor bu arada. Şunu 8'e açacağım. Ama satılmadığı için 7 satılmaz diye düşünüyorum. 8'e atalım. Yakalım. 40 tane de unique materyal var. Onları da bir basalım. Ondan sonra burayı da sonlandırmış oluruz efendim. Tamam, bunları da yaktık. Arkadaşlar Chaos Virnom'u artı 7'den 8'e atacağız. Bakalım neler olacak efendim. Bunları hızlı gene bir atalım 8'e. Chaos Virnom'da biraz daha bekleriz. Hatta özel bir basış yaparız. Şimdi şöyle 3-5, yani biliyorsunuz 3-5 hastasıyımdır ben. Şimdi Confirm'e bastım. Ayrıca burada X'e bastım. X'e bastıktan sonra şu an Anvil'de gözükmüyor. Hani istediğiniz kadar confirm basın. Şu an bu Anvil'de değil. Anvil'e tıklamamız gerekiyor. Ama geçmesi için Anvil'e tıklayacağız. Ama öyle bir zamanda basacağız ki yani geçeceğini de hissedeceğiz arkadaşlar. Yoksa zor. 7'ye geçti. 8'e yaktı. Şöyle birazcık Anvil'e bakalım. Anvil kıpkırmızı. Anvil kıpkırmızı arkadaşlar. Kiss balı 8'e attı. Ya şimdi bu kızarıklıkların bitmesi lazım. Anvil'e birazcık rahat etmesi lazım. Biz en iyisi basalım gitsin. Basıyorum efendim. Yaktık. Soajin Base Field Upgrade Chaos Ürünüm artı 7. Yakmasaydık iyiydi. Arkadaşlar bastığımız Antalya Ring artı 1'i artı 2'ye atacağız. İnşallah geçer. Vallahi çünkü geçmesi lazım. Çünkü üst serverda benim yok. Bayram bas de basıyorum kanki. Aa, olmadı ya. Of.